Tamam koy koy. Ah!
Ay titriyor bu ya.
<laughs>
Titriyor, üşümüş mü bu? Üşümüş mü bu, titriyor.
Evet titriyor çünkü bozulmuş. Bozulmuş baba. Bozulmuş ki. Oo! Kuyruğu sallıyor bir de ses çıkartıyor. Aha yok. Oo! Merhaba.
Oo Egemen, şuna
T-Rex.
Ben dönüştürelim pardon.
bak. T-Rex mi bu?
Egemen T-Rex.
T-Rex bak.
Dişlerine bak Egemen.
T-Rex. Allah şuna bak şuna.
Sen bunun dişlerini gördün mü?
Gel dişlerine bakalım gel.
Neymiş bunun adı? Bu T-Rex değilmiş.
T-Rex var orada yazıyor.
Neymiş bu?
Saçarus.
Saçaros.
Kulturedens.
T-Rex aynen.
Yani bu Dinopark'tan T-Rex.
Hadi oraya geç, fotoğrafını çekeyim hadi.
Allah.
Gel. <laughs>
Lan.
Oğlum bunlar canlı değil.
Sadece bu ses çıkartıyor. Çok korkunç.
Bunlar canlı değil ki.
Gel gel.
Gel fotoğrafını çekeceğim gel.
Egemen bak dişlerine bak gel.
Gel fotoğrafını çekeceğim.
Gel bir dişlerine bak gel.
Egemen.
Egemen.
Gel dişlerine bak oğlum.
Bak şunun dişlerine bak.
Bu zaten ses çıkartıyor. Korkuyorum ya. Korkuyorum.
<laughs> Korkmana gerek yok.
Bak dişlerine bak.
Gel.
Elleri sen. Benden o yana çıktım ya. Hemencik ses çıkar.
Hadi şuraya geç, fotoğrafını çekeyim hadi geç.
Allah.
Gel hadi beraber çektirelim. Gel yanıma beraber çektirelim oğlum.
Hadi.
Ben burada.
Yanıma gel fotoğraf çek.
Hadi beraber fotoğraf çekelim.
Tamam bitti.
Tamam.